Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 2 Şubat Salı. Geçen hafta bugün dışarı çıkıp yürümüştüm. İnanın bir haftadır hiç bir daha inmedim aşağıya. Tam bir haftadır. Aslında bugün inebilirdim yürümek için ya da belki yarın. Ama Perşembe günü ayın 4'ünde biliyorsunuz ben 3 ayda bir onkoloji hastanesine kontrole gittiğim için, yani bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Belki bu videoyu yeni açmış olan, beni tanımayanlar için söylüyorum. Ben 3 yıl önce bir sarkom, yumuşak doku kanserinden dolayı bir tümör vardı bende, o alındı, ameliyat edildim. Kemoterapi falan görmedim, radyoterapi, kemoterapi. Ameliyatla temizlendi tümör. Ama 3 yıldır 3 ayda bir gidiyorum. İşte çekimler oluyor. Aslında bu seferki gittiğim şey için yine 3 ay sonraya gün almış oldum. 3 ay önce gitmiştim. Mamografi için senelik biliyorsunuz işte biz bayanların belli bir yaştan sonra ya da böyle rahatsızlıklardan sonra düzenli olarak da hem de yaş itibariyle de sene bir yıl olduğu için işte 3 ay önceden dediğim gibi gün al demişti doktorum. Mamografi ve ultrason çekimim var. Onun için Perşembe gün Şubat'ın 4'ündeydi işte ben bunu aldığımda tabii 2020'deydik. Bu randevuyu aldığımda. Böyle işte Perşembe gün çekimin biri sabah biri öğleden sonra, artık hastanede kaç saat kalırım Allah bilir. Trakya Üniversitesi Onkoloji Hastanesi'ne gidiyorum. Aslında ameliyatı devlet hastanesinde olmuştum. Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi var burada. Biz Edirne'deyiz. Bu arada yeni açanlar için aslında baştan söylemem gerekir belki de Edirne'de oturduğumu. İşte kanalın ismi zaten kendi adım ama ben Nurgül diye söylemiyorum o yüzden. Böyle dediğim gibi işte bakalım yani bu Perşembe günü gideceğim. Yani 3 aydır uğramadım yine hastaneye çok şükür. Ufak tefek rahatsızlıkları da yani bu pandemiden dolayı zaten devlet hastanesi bizim pandemi hastanesi olduğu için yani çok gerekmedikçe randevu da alamıyorsun fazla. Dediğim gibi Trakya Üniversitesi Fakülteye zaten benim düzenli gidiyorum. Randevu falan gerekmiyor onun için işte. Ancak çekimler için gün alıyoruz. İstediğimde gidiyorum yani onkoloji hastanesine. Böyle bir konuşmak istedim. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz dememişim. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Sabah kalktık, normal kahvaltı yaptık. Eşim nöbetten gelmişti zaten, dün gece nöbetteydi. Kahvaltımızı yaptık. Çay faslı. İşte Müge Anlı'da açık oluyor herkeste olduğu gibi karşıda.
Yani bazen seyretmesek bile o kadar alışmışız ki böyle alttan konuşsun, aslında video bakıp ya da başka internette uğraşsak da, internetle ilgilensek de yani orada <laughs> açık oluyor hafta arası. Hafta sonu gerçekten boşluğunu hissediyorum o derece yani. Yani o kanalda da aslında izlediğim tek o diyeceğim de senelerdir seviyoruz tabii ki. Bir de Çukurova'yı izliyorum. Belki seyredenler varsa. Böyle işte. Şimdi Aslan dışarı çıkmıştı. Sütüm, yoğurdum bitmişti işte. Benim size, ben bu videoyu salı çekiyorum ama yarın çarşamba günü benim 3 gün olduğu için video açacağım. Daha önce işte alışveriş yapmıştı. Dündü sanırım işte onları gösterdim, onları çektim. Orada da bahsetmiştim yoğurdum bitti, süt alınacak diye. İşte sanırım şimdi sütü getirir. Onu pişiririm. İşte ortalığı topladım. <clears throat> Çamaşırlar vardı, katladım. Onları çekmiyorum illaki. Ne yaptım başka? Barbunya ıslatmıştım, onu pişirdim. Hani o tür çekebilirdim ama çekmedim. Çekmiyorum yani illaki öyle günlük hepsini de. Böyle dediğim gibi işte o alışveriş görüntüleri var. Hatta lahana sarmıştım ben. Sararken değil de sonradan onu da göstermiştim. Evet, görüntülemiştim. Bunu da böyle çekmek istedim. Bunu en başa bunu koyarım. Arkasından da onları eklerim. Yarın Allah nasip ederse yayınlarım, görürsünüz. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Perşembe gün bakalım hastaneye gideyim. Tabii hemen değil sonuçlar, mamografinin de bir hafta sonra olması lazımdı, evet. Daha sonraki videolarda inşallah bir şey yoktur zaten. Bahsederim daha sonraki videolarda işte. Bir sonrakinde hastanenin oradan da çekebilirsem çekerim. Çünkü ben bunu yarın çarşamba yayınlayacağım. Perşembe hastaneye gideceğim. Böyle arkadaşlar. Şimdilik ne diyeyim? Veda <laughs> edeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beni tanıyan tanımayan bütün arkadaşlarıma, dışarıdan beni görüp de yeni izleyen, hiç tanımayan yeni arkadaşlara da kanalımda kalın diyorum. Abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. İnşallah benimle olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah herkesin gönlünden ne geçiyorsa onu kabul etsin, yardımcısı olsun inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Şubat. 1 Şubat Pazartesi. Biraz lahanam vardı, onu sarmıştım. Daha önce çektiğim için sararken çekmedim. Şu anda sardım, bitti. Sıcak suyunu tabağına koyup altını yakacağım.
Bir de eşim markete gitmişti. Bir şeyler alacaktı. Önce şöyle gördüğünüz gibi bakın zeytinyağı şişemiz boştu. 5 kiloluk teneke de vardı ama bitmişti. Ay elim yağlandı. Şimdi böyle 3 kiloluk 3 litrelik çıkmış. Gördüğünüz gibi yudum almış. Ama 5 değil 3 litrelik. Dedim ki demek ki böyle işte insanlar alamayacağı için artık sıvı yağ da ayçiçek yağını da sanırım böyle 3 litrelik yaparlar. Ne kadardı bilmiyorum şu an fiş 60 fişini. Yanımda yok. 3 litrelik zeytinyağı, kahvemiz bitmişti. Kahve bile kaç demişti ya? 7,5 mu olmuş? Bunlar 5 liraydı önceden biliyorsunuz. Türk kahvesi, bir tane sucuk. Neydi o, Kızılcık Dere mi öyle bir şey. Kızıldere mi öyle bir şey vallahi bunun markası. Buranın herhalde. Sucuk, kahve, zeytinyağı. Ne zamandır almamıştık. Karnabahar al demiştim. Büyükçe olmuş ama ben bunu bayağı büyük yani. Şöyle bir çevireyim. Gördüğünüz gibi. Ben bunu en az 2 kere yani yemeğini canım istiyor. Ayrıca işte ya fırında ya da böyle mantı gibi yoğurtladığımız şekilde yaparım. Karnabahar almış. Kırmızı lahana, havuç, turp, limon yoktu. Biraz havuç, biraz turp. Bayağı da büyükmüş turplar. Ondan sonra limon. Bu arada turp deyince yani aldıkları bu kadar zaten, onu söylemiş olayım da fiyatlarını gördüğünüz gibi söyleyemedim, bilmiyorum. Karnabahar, kırmızı lahana, havuç, turp, limon, bir paket kahve, bir tane sucuk ve zeytinyağı. Ama tenekeye aldanmayın, tekrar söyleyeyim 3 litrelik. Belki atlatıp duymayan olursa. Bu şekil. Bu arada da yoğurdum bitmişti. Tencerem yıkandı. Ama sütü bugün almadık, unuttuk. Ben de söylememişim, artık yarın alırsa. Sütümü de yaparım. Ne diyordum bakayım. Şöyle. Şu turptan bahsedecektim arkadaşlar. Az önce de dedim bundan yemek yapmak lazım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ben daha önce hatta İstanbul'daydım. Bir pazarda kadınlar konuşurken de duymuştum. Böyle beyaz turptu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan böyle doğrayıp yemeğini yaptıklarını çok güzel olduğunu söylemişlerdi. Ama ben hiç yapmadım da yemedim de. Gerçekten büyükmüş. Normalde bu kadar büyük almaz ama herhalde markette böyleydi. Bu şekil. Eğer bilen varsa yorumlarda bahsedebilir. Turp yemeği nasıl oluyor? Bu kadar çekmek istedim. Şimdi ben şu suyum kaynadı. Dolmanın suyunu koyayım. Pişsin. Görüşürüz bakalım.
Şimdi kahve zamanı. Ben bu arada kahveyi koymuştum. Gördüğünüz gibi bitmişti kahvemiz. Az önce gösterdim. Yeni paketi boşaltacağım. Bu bir paket alıyor zaten. Küçük gibi duruyor ama bir paket alıyor. Bildiğiniz gibi gösteremedim. Bildiğiniz gibi ne koyduk işte? Şekersiz içiyoruz biz. 2 kaşık kahve, 2 fincan da su. Makinenin fişini taktım. Ben bunu tanıttığım zaman tam bilmiyordum bile. Hiç kullanmamıştım. Şimdi bu fişi taktığınız zaman, ben size göstermeden taktım ama bu beyaz ışık yanıyor. Şimdi şöyle bir karıştırdık. Bunu çıkardık. Bilenler biliyordur ama ben bilmeyenler için göstermiş olayım. Şöyle şunu kenara alayım. Gördüğünüz gibi bunu tutup buraya yerleştiriyoruz. Sonra ben o gün gösterirken işte hafif basmışım böyle. Kırmızı yanacak sanmışım. Kuvvetli böyle bu şekil bastırdık. Bip dedi. Kırmızı da yandı. Şimdi kahvemiz bir dakika sonra hazır. Ben de şunu boşaltayım bu arada. Umarım dökmeden dolduracağım. Tripoda koymaya üşendiğim için şimdi bir alışveriş yaptığı şeyleri gösterdim işte marketten aldıklarını. İzleyeceksiniz. Bir de kahve yaparken dedim çekmiş olayım. Şunu da boşaltayım. Tamamdır. Birazcık böyle doldu ama kapağını da koyduk mu gördüğünüz gibi. Bu benim kaç yıllık böyle bir tane marketten herhalde <laughs> vermişlerdi. Bir şey alırken hani olur ya o şekil bir kavanoz. Yerine koyalım.
Şimdi bu arada dolmamın da üzerine, ay çok mu koymuşum suyu? Biraz yağ, sıcak suyunu koydum. Biraz yağ ekledim. Şimdi onu ocağa koydum. Duyduğunuz gibi sesi duydunuz. Kırmızı söndü. Ay pardon. Bu sefer de ben yanlış yaptım. Şu fişi çekince sönecek o. Tamam. Makinenin işi bitti. Oh. İşte bu kadar. Bu fincanlar da biliyorsunuz hediyeydi. Yani öyle bir kampanyası varmış. Şimdi şunu bir suya tutuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Bunu suya tutup çalkalıyorum. Kaşığını da kendini de tamam olacak. Şunları da kaldırırız. Biz kahvemizi içelim. Bakalım görüşürüz bu videoya. Artık ne katarız başka? Lahanamızı gösterdik. Marketin aldıklarını gösterdik. Kahvemizi de yaptık. Makinede görüşürüz.